Kripto cüzdanlar, dijital varlıklarınızın güvenli bekçisi. Giriş blockchain teknolojisinin yaygınlaşmasıyla birlikte dijital varlıklarımızı güvenli bir şekilde yönetme ihtiyacı da artmıştır. Bu noktada kripto cüzdanlar, blockchain ekosisteminin vazgeçilmez bir parçası haline gelmiştir. Ancak yaygın kanının aksine, kripto cüzdanlar fiziksel olarak kripto paraları depolamaz. Bunun yerine, blockchain üzerindeki varlıklarımıza erişim sağlayan özel anahtarları, private keys, yönetir ve korur. Kripto cüzdanların temel yapısı ve işlevleri. Kripto cüzdan, en temel tanımıyla blockchain üzerindeki dijital varlıklarımızı yönetmemizi sağlayan bir yazılım veya donanımdır. Fiziksel cüzdanlarımızda nakit para, kredi kartı ve kimlik belgelerimizi taşıdığımız gibi, kripto cüzdanlarda dijital varlıklarımızın anahtarlarını güvenli bir şekilde saklar. Bu cüzdanlar, blockchain ağıyla etkileşime geçmemizi, işlem yapmamızı ve varlıklarımızı kontrol etmemizi sağlar. Bir kripto cüzdanın temel işleyişini anlamak için öncelikle Public-Private Key kriptografisini anlamak gerekir. Her cüzdan bir özel anahtar, private key ve bu anahtardan türetilen bir açık anahtar, public key içerir. Özel anahtar, dijital bir imza gibi çalışır ve varlıklarınız üzerindeki kontrolünüzü sağlar. Açık anahtar ise cüzdan adresinizi oluşturur ve başkalarının size varlık göndermesine olanak tanır. Bu sistem, bankacılık sistemindeki I B A N numarası ve internet bankacılığı şifresi ilişkisine benzetilebilir. Kripto cüzdanların önemi ve temel işlevleri. Kripto cüzdanlar, blockchain ekosisteminde birkaç hayati işlevi yerine getirir. Öncelikle, özel anahtarlarınızı güvenli bir şekilde saklayarak dijital varlıklarınızın kontrolünü elinizde tutmanızı sağlar. Bu noktada "not your keys, not your coins", anahtarlar senin değilse coinler de senin değil prensibi, kripto dünyasının en temel düsturlarından biridir. Bu prensip, özel anahtarlarınızın kontrolünü başkalarına devrettiğinizde, örneğin merkezi bir borsada, aslında varlıklarınızın kontrolünü de devrettiğinizi vurgular. Cüzdanlar ayrıca blockchain ağlarıyla etkileşiminizi sağlayan bir arayüz görevi görür. İşlem yapmak istediğinizde cüzdanınız işlemi özel anahtarınızla imzalar ve ağa gönderir. Bu süreçte cüzdan, işlemin detaylarını görüntülemenizi, işlem ücretlerini ayarlamanızı ve işlemin durumunu takip etmenizi sağlar. Modern cüzdanlar ayrıca DeFi, merkeziyetsiz finans, uygulamalarıyla etkileşim, N F T yönetimi ve stake işlemleri gibi gelişmiş özellikleri de destekler. Cüzdan türleri ve kullanım senaryoları.
Kripto cüzdanlar, kullanım amacına ve güvenlik seviyesine göre farklı kategorilere ayrılır. Her türün kendine özgü avantajları ve dezavantajları vardır ve kullanıcıların ihtiyaçlarına göre doğru cüzdan türünü seçmeleri önemlidir. Sıcak cüzdanlar, hot wallets, internete sürekli bağlı olan ve aktif işlemler için kullanılan cüzdanlardır. Web tarayıcı eklentileri, örneğin MetaMask veya mobil uygulamalar şeklinde olabilirler. Bu cüzdanlar kullanım kolaylığı sunar ve günlük işlemler için idealdir. Ancak sürekli internet bağlantısı nedeniyle hack, malware ve phishing saldırılarına karşı daha savunmasızdır. Bu nedenle sıcak cüzdanlarda sadece günlük işlemler için gereken miktarda varlık tutulması önerilir. Soğuk cüzdanlar, cold wallets ise internete bağlı olmayan, çevrim dışı ortamda saklanan cüzdanlardır. Donanım cüzdanları, hardware wallets, bu kategorinin en popüler örneğidir. Ledger ve Trezor gibi donanım cüzdanları, özel anahtarları güvenli bir çip içinde saklar ve işlemler için fiziksel onay gerektirir. Bu cüzdanlar maksimum güvenlik sağlar ve büyük miktarda varlık saklamak için idealdir. Ancak kullanımları daha karmaşıktır ve işlem yapmak için ekstra adımlar gerektirir. Güvenlik ve yedekleme stratejileri. Kripto cüzdan güvenliği birkaç katmanlı bir yaklaşım gerektirir. İlk ve en önemli adım, özel anahtarların veya kurtarma kelimelerinin recovery phrase güvenli bir şekilde saklanmasıdır. Kurtarma kelimeleri genellikle on iki veya yirmi dört kelimelik bir dizi olup cüzdanınızı herhangi bir cihazda yeniden oluşturmanızı sağlar. Bu kelimeler asla dijital ortamda saklanmamalı, fiziksel olarak güvenli bir yerde tutulmalıdır. Güvenli cüzdan yönetimi için önerilen bir strateji, çoklu cüzdan kullanımıdır. Bu yaklaşımda büyük miktardaki varlıklar soğuk cüzdanda saklanırken, günlük işlemler için gereken miktar sıcak cüzdanda tutulur. Ayrıca önemli işlemler için çoklu imza, multi-signature, cüzdanları kullanılabilir. Bu cüzdanlar bir işlemin gerçekleşmesi için birden fazla kişinin onayını gerektirir. Böylece tek bir özel anahtarın kompromise olması durumunda bile varlıklar güvende kalır. Cüzdan seçiminde dikkat edilecek noktalar. Kripto cüzdan seçimi, kullanıcının ihtiyaçlarına ve risk toleransına göre şekillenmelidir. Günlük aktif bir trader için kullanım kolaylığı ve hızlı işlem yapabilme önemli olabilirken, uzun vadeli bir yatırımcı için güvenlik ön planda olacaktır. Seçim yaparken cüzdanın desteklediği blockchain ağları ve token standartları, kullanıcı arayüzünün kullanım kolaylığı, güvenlik özellikleri, iki F A, çoklu imza desteği gibi ve topluluk desteği gibi faktörler değerlendirilmelidir. Özellikle kurumsal kullanıcılar için düzenli güvenlik denetimleri geçmiş, geniş kullanıcı tabanına sahip ve iyi dokümante edilmiş cüzdanlar tercih edilmelidir.
Ayrıca cüzdanın açık kaynak olması ve kodunun topluluk tarafından incelenmiş olması da güven açısından önemli faktörlerdir. Bölüm özeti. Kripto cüzdanlar, blockchain ekosisteminde dijital varlıklarımızın güvenliğini sağlayan temel araçlardır. Özel anahtarlarımızı yöneterek varlıklarımız üzerinde tam kontrol sahibi olmamızı sağlarlar. Her kullanıcının ihtiyaçlarına uygun farklı cüzdan türleri mevcuttur ve seçim yaparken güvenlik, kullanılabilirlik ve işlevsellik arasında doğru dengeyi kurmak önemlidir. Düşündürücü sorular. bir. Bir kripto borsasındaki hesabınızla Custodial Wallet, kendi özel cüzdanınız, Non-Custodial Wallet arasındaki temel farklar nelerdir? Hangi durumda hangisini tercih etmeliyiz? iki. Donanım cüzdanı kullanmanın avantajları açık. Peki ya dezavantajları neler olabilir? Örneğin, donanım cüzdanı üreticisine ne kadar güvenmeliyiz? üç. Günlük işlemler için sıcak cüzdan, uzun vadeli saklama için soğuk cüzdan kullanma stratejisi ne kadar güvenli? Bu yaklaşımın riskleri neler olabilir?